Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşte yeni gelen ücretsiz ve Recep İvedik'in arabasına çok fazla benzeyen bir mini tatlı güzel bir aracı inceleyeceğiz ve şu anda ücretsiz. Bu videoyu ne zaman atacağım? Bugün günlerden çarşamba. Ee, dur bakayım hemen ayın kaçıymış. otuz Aralık çarşamba bugün arkadaşlar. Ee, bugün bir online videosu geldi. Yarın e, story mode gelecek. Yılbaşının birinci günü bu video gelecek arkadaşlar. Yılbaşının birinci günü bu videoyu atacağım. Yılbaşının birinci günü ne? Ocak yani Ocak birde bu videoyu atmış olacağım YouTube'a. Recep İvedik'in arabasını yapmaya çalışacağız bu videoda. Şu şekilde hemen kırmızı rengini satın alalım. Ee, marketten gelsin ve incelemesini yapalım arkadaşlar. Araba gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Araba, aracımız geldi. İşte bu.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Kahretsin ya. Neyse arkadaşlar, aracımız geldi. İşte burada. Mini minnacık çok tatlı bir araba arkadaşlar. Harbiden de Recep İvedik'in arabasına benziyor. Bir gidelim ee, şeye, mekaniğe. Bakalım buna neler yapılıyor. Gidişata göre belki bambaşka bir arabaya dönüşür, belli olmaz. Los Santos Custom'a gittiğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik Los Santos Custom'a. Hemen arabayı repairledik. Şu tatlılığa baksana ya. Mini minnacık küçücük bir araba. İşte böyle de çok tatlı ya gerçekten. Şuna bak. Bunu bana verin, ben dolaşırım buralarda. Tabii daha ehliyetim yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hı. Şimdi modifiyeye başlayalım. Ama kırmızı renk de acayip yakışmış. Böyle küçük tatlı arabalara çok yakışıyor. Şimdi Bodywork. Hiçbir şey göremiyorum. Ha şu. Şu lambalar varmış. Remove oldu. Ha, çizgileri de yok etti. Her şeyi yok etti. Yo olsun. O, yok mu etsin? Tamam, düz bir araba olsun. Lastikleri de şey, frenleri de fullledik. Aa, önü yok etti. Böyle bir plaka tatlı. Bu şekilde oldu. Oo, offroad'a doğru gitti.
Küçük tatlı bir offroad arabası mı yapalım bunu ya? Hem kar teması yapalım gitsin arkadaşlar. Küçük tatlı güzel bir offroad aracımız olsun. Bunu da en son taktık. Engine block. Oo, işte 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 şimdi bir şeye benzedi. E, hızlı değil, yanlışlıkla biri seçtim. Hızlı değil araç, e, çok yavaş normal hali. Şu şekilde bir egzoz. Bu şekilde. Yukarı doğru daha iyi. Böyle bir şey eklendi. Bir de karbon, plastik. Kendi orijinal hali daha güzel, demir. Bu şekilde bir şey eklendi. Arkaya güzel bir kutu geldi. Hmm, arkası açık oldu. Bu şekilde oldu. Tamam, motorumuz soğuk kalsın. Yok. Buna bu olur. Aynen bu olur işte. Rol bir arama yapsak bunu? Yok ya. Böyle normal bir şey olsun. Beyaz neonlarımızı da taktık. Livery. Güzel bir çizgi geldi ortadan. Tam yarış arabası şeklinde. Bu şekilde oldu. Bence ortadaki iki tane siyah çizgi iyi ya. Şu. Aynen. Rengimiz de kırmızı. Pardon, ben niye hep çıkıyorum ya bundan? Bunlar zaten var. Plakamız siyah olsun. Si-, sa-, kırmızı siyah temalı zaten. Kriv. Oo, turkuaz. Hmm. Yok ya, kırmızı iyi ya. İkinci rengimiz neresi? Ha, burası. İşte burası siyah mı olsun? Siyah olursa bir özelliği kalmaz üstteki çizgilerin. Beyaz mı olsun? Hangi renk olsun ya? Ice white. Böyle de sırıttı mı arkadaşlar? Sanki biraz sırıttı. Hmm. Gri renk mi yapsak ya? Oo bak, bu gri oldu işte. Aynen. Bu şekilde çok güzel oldu. Cream amblem. Amblemi nereye koyuyorsun ki sen? Göremiyoruz ki. Neyse, eklemeyeceğim. Ha, üstü açık. Bu şekilde oldu. Karbon marbon ekledi. Tamamen açtı. Çok çirkin oldu ama. Bence şu iyi. Şu var ya. Hı. Aynen bu iyi. Hatta bu böyle olduğu için bir dakika. Şu respray'i de şey yapabiliriz. İkinci rengi siyah yapabiliriz. Aynen. Çok güzel oldu gerçekten bu sefer. Tam roof'a geçtik. Ne kadar satılıyormuş? yüz sekiz bin liraya satılıyor. Dolara satılıyormuş. Sunstrip.
Siyah olsun. Bir dakika, içerisi görünüyor mu? Görünüyor. Basalım mı arabayı, yüksek mi kalsın? Offroad arabası olacağı için yüksek kalsın. Ee, vitesleri kendine getirdik. Trunk karbon olmasın. Ma bu şekilde de sanki fena olmadı. Hadi bu şekilde olsun bu da. Turboyu da ekledik. Şimdi offroad offroad lastiklerimiz şurada en güzelleri vardı. Bak bu olabilir. Harbiden bu olabilir. Büyük ihtimalle o olacak ama yok, bunlar yakışmaz. O az önceki çok iyiydi. Şu muydu? Neredeydi o? Şuydu aynen. Aynen bu. Çok iyi. Baksana şuna, siyah ekledik mi ne kadar güzel oldu. Hayır, eklemedik. Aynen. Modifiyeli lastik yaptık. Patlamayan teker yaptık. Siyah renk e, lastik izi yaptık. Ve aracımız bu kadar. Şimdi testine geçeceğiz. Bakalım karda ne kadar iyi gidiyor. Şimdi bir dışarı çıkalım. Ben de o zaman da kulaklığımı bir düzelteyim. Haydi bakalım. Çok tatlı araba oldu. Gerçekten offroad arabası. Kaymazsa çok iyi olacak ama. Güzel tatlı bir araba aslında. Aynen, fazla kaymıyor. Dönüşleri de rahat arkadaşlar. Mini bir araba olduğu için biraz F P S'ten kullanalım. Sunset'imi kaldırabilirim. Görüş zorluğu var çünkü içeride. Yakında şey de gelecek. Bu denizaltı soygunu da gelecek. Onu da satın aldım sizler için. Onda incelemesini yapacağız ve soygunlarını yapacağız. Eğer e, dört kişi falan gerekiyorsa dediğim gibi Discord sunucumuza hepiniz gelin. Yine aşağıda linki var. Buyurun gelin. Birlikte soygunlar yapalım. Sizin görevleriniz varsa onları yapalım. Her şey sizinle birlikte olacak. Evet, böyle de güzel araç. Hızlı da gidiyor. Bu arada grafikleri de düzelttim sizler için. Artık yani kolay kolay kasmıyor. Nadir bir şekilde. Bunun bir ayarı vardı. Onu yaptım. Ya tabi arada takılmalar oluyor da o da karlı temadan dolayı. Normale geçtik mi hiç olmayacak inşallah. Bu aracımız da böyle tatlı güzel bir araç. Hızlı da, yani hızlı değil de hani dağa falan çıkarsınız, mini bir araba. Kaçış arabası olarak da kullanılabilir yani, hızlı da bir araba.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.